Saatani el ala da'in davetuhu. Evet. E, saatani tüftehu fihime ebvâbü's semâi. Evet. Ve kallema turaddu ala da'in davet. Evet, iki saat vardır. İki saat vardır her gün ve dünya hayatında iki saat vardır. Evet, e, tüftehu fihime ebvâbü's semâ. Sema kapıları açılır. Sema kapıları açılır. Evet. E, ve kallema turaddu ala da'in davetu. İşte bu e, bu iki saatte edilen duaların dualar kabul olunur. Reddi çok az olur. Çok az olur. Reddolunmaz. Kabul olunur. Evet. Tabi duayı e, öyle yapmacık yapmayacaksın. İçten gelen duyguyla Cenab-ı Hak'tan niyaz edeceksin. Dua budur. İçten gelen dua, Ya Rabbi ben acizim, sen mutlak galipsin, kudret sahibisin, e, senin hükmüne razıyım diyerekten e, böyle kendin kulluğunu itiraf ederekten, e, ona inandığını itiraf ederekten, aczini itiraf ederekten Allah'tan isteyeceksin. Dua bu. Dua bu. İşte böyle bu şartlarda dua edersen, dua edersen efendim bu bu dualar da bu dualar da o iki saatten birinde edeceksin. Nedir onlar? Önde huzurus salah. Evet, şimdi beş vakit namaz kılmak farz. Evet, Kur'an-ı Kerim'de var. Sabah namazı, öğle namazı, ikindi namazı, akşam namazı, yatsı namazı hakkında, bayram namazları hakkında Kur'an-ı Kerim'de ayetler var. Ha, Peygamberimizin de bunu dair açıklamaları var. Evet, şimdi böyle bunlara inanaraktan evet, e, e, Cuma'ya gidiyor farz mesela İzâ nûdiye lis-salâ ve koşun ayet şey, Cuma'ya. Ha işte böyle e, namaza gittiğin zaman camiye, camiye gittin diye evde de kılınır tabii gidemiyorsan, mazeretin varsa, fakat camiye gittiğin zaman gidiş yolunda bir kere Allah yolundasın. Her adımına bir sevap bir gün yazılıyor, günah siliniyor. Allah yolunda camiye gidip gelirken ölürsen Allah yolunda ölmüş oluyorsun. Ayrıca camiye gittiğin zaman yirmi yedi kat fazla sevap alıyorsun. Ayrıca camiye gittin mi bütün sorumluluk imamın, e, o namazın garanti. Evde kalırsan şu namazın on iki farzı var. Bunları tam yaptın mı yapmadın mı? Bir sürü sorular var. Kur'an düzgün okudun mu okumadın mı? Ama camiye gidersen imam sorumlu, namazın garantili. Bu bakımlardan Camiye gidiyorsun. Evet, camiye gidiyorsun. Ee, şimdi camiye veya evde gidemediğin işin var. Memursun vesaire. Ha, evde namaza duruyorsun. Allah'ın emrettiği namazı kılacaksın. Akîmüs salah. Namazı kıyam edin, güzel kılın, şartlarına uygun kılın. Ha, namaza durarken durarken önde huzur-i salah. Dualar kabul olunur. Namaza baş Allahu Ekber tekbirini almadan evvel evilen, elen, yani beş vakit namaz ve bütün namazlar, bütün nafile namazlarda böyledir. Ama beş vakit namazda garanti böyle Allahu Ekber demeye başlamadan ettiğiniz, o anda ettiğiniz dua makbuldür. Ve inde saffi fi sebilillah. Evet, memleketime gavuru sokmam diye Çanakkale'ye gittin. Orada aç susuz, her imkanlar olmadığı halde e, silahlar da böyle diğer kafirlerin silahları gibi çok gelişmiş olmadığı halde şehitlik en büyük rütbedir. Ben dinimi, namusumu gavurlara çiğnetmem diye vatanımı e, böyle gittin, çalıştın. Ha işte e, böyle e, harp başlıyor. Ha harp başlamış, saf halinde komutan seni şuraya koymuş, şuraya koymuş, harp düzenine sokmuş. Aha muharebe edilmeden evvel bu saf halinde düzenlediğinde ettiğin dua reddolunmaz. Bir, namaza başlarken ettiğin dua reddolmaz. Namaza girmeden evvel bir de dinin, namusun, vatanın için Allah'ın emri üzere düşmanla, kafirlerle savaşırken sıraya girdin mi bu savaşı silah atmadan evvel o sıraya sıraya girdiğin andaki e, dua reddolmaz. Evet, dualar namusun, şerefin, dinin, imanın için şaraftın takında. Evet, dua reddolmaz diyor güzel Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem.